Şunları da koydum mu? Tamamdır. Sonunda bitti ya. Vallahi ne kadar uğraştırdı bu beni. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkamda sahte bir tane makine yaptım. Bugün Sakar, Fakir ve Pofuduk'u efsane şekilde trolleyeceğiz. Siz de hoş geldiniz. Buradaki makine arkadaşlar güya onları elmasa çevirecek ama makine öyle bir şey yapamıyor. Tamamen küçültme üzerine yaptım. Bayağı da güzel oldu. Buradan da kodlamalarını ayarladım. Şimdi gidip Sakar, Fakir, Pofuduk'u almamız lazım. Şurada da arkadaşlar düzeltme makinesi diye bir yer var. Bu da sürpriz olsun. Birazdan görürsünüz. Hadi gidip alalım şunları. Gidip şu büyük arabayı alayım. Onlar beni eğlence merkezinde bekliyor. Siz de bu sırada videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi de unutmayın. Şu arkadaki yeri gördünüz mü? Oraya birazdan gideceğiz. Hadi bakalım, gidip şu garajdan arabayı alayım hemen. Buna sığmayız. O yüzden bunu alacağım arkadaşlar. Şuradan binelim. Böyle yavaş yavaş çıkayım. Tamamdır. Hop, geri geri çıkalım. Garajı da örteyim de arabalara bir şey olmasın. Aman diyeyim, köyde hırsızlar dolaşıyormuş. Şöyle tamamdır. Şimdi şu ileriden arkadaşlar sağa döneceğiz. Bir tane yol olması lazım. Sakar, Pofuduk ve Fakir bizi bekliyor. Hadi bakayım. Şimdi buradan dümdüz gideceğiz. Tam da karşıda. Tamamdır, buldum onları arkadaşlar. Tam da karşıda olmaları lazım. Ana, ne yapıyor la bunlar? Lan ne yapıyorsunuz burada siz ya?
Gel fakir gel gel. Dur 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 dur.
Ben geldim.
Çöp çöp.
Abi geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz da burada?
Abi ben gidip oynuyorum.
Oyun oynuyorduk.
Oyun mu oynuyorsunuz? Hadi atlayın arabaya. Atla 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 atla, eve gidelim. Size efsane sürprizim var.
Geldi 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 geldi.
Şöyle dönelim. Bindiniz mi?
Ben de arkaya oturdum.
<laughs> Çok tatlı olmuşsun Pofuduk bugün de.
Teşekkür ederim. Ben o zaman da. Ben sadece bugün değildi.
O da doğru. Gelin gelin, size efsane bir sürprizim var bugün. Görünce var ya şok olacaksınız. En çok da fakir beğenecek.
Sürpriz mi? Para mı? Para mı?
Harbi mi?
En çok fakir sevecek.
Neyle alakalı?
Görürsün, elmasla alakalı.
Ha benzin bitiyor.
Elmas mı?
Elmas mı?
Şimdi bizim ev neredeydi?
Abi buradan bana ev alsana.
Buradan dönmem gerekiyor. Aa, bizim ev karşıda kalmış. Ya bu şehre hala alışamadım ben ha.
Abi bana buradan ev al.
Buradan ev alamayız Pofuduk, pahalı evler. Aha da geldik. Hop, inin bakalım aşağıya.
Dur.
Sakar garajın kapısını aç. Pofuduk çekil oradan.
Gel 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 gel. Bip bip bip.
<laughs> Araba sensörü gibi davranıyor, tamamdır. Hadi gelin size sürprizi göstereyim. Ama önce size bir şey söylemem lazım. Bakın, benim dediğimin dışında bir şey yapmayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Fakir bak özellikle sana söylüyorum. Sen çıldırabilirsin çünkü.
O zaman söz vermeyeyim.
<laughs> Söz vermiyorum diyor. Arkadaşlar bu arada sizler de bu tayfayı beğeniyorsanız eğer lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın mutlaka. Hadi gelin takip edin beni.
Beğenmeyenin bilgisayarı bozulsun. Para varsa ben varım.
Gelin gelin, para değil her şey var. Evet işte karşınızda elmas yapan makine.
Aa fakir yeri, senin yerin. Fakir bak senin yerin.
Elmas mı?
Aynen öyle.
Dur bakayım şu toprağı elmas yapalım.
Şimdi siz önce... Öyle değil fakir ya, öyle olmuyor. Sizi elmasa çevireceğim. Aynen öyle, istediğiniz kadar elmasınız olacak.
Bizi mi? Tamam. Bas düğmeye.
Dur dur, hemen değil ya. Bir sıra sıra yapacağız.
Kömüre geçti.
<laughs>
Bas düğmeye ya.
Tamam fakir dur ya, sıra sıra yapacağız. Sakar sen buraya gel. Pofuduk sen de onun arkasına geç.
Tamam.
Nasıl, makineyi beğendiniz mi?
Çalışırsa beğeneceğim.
Eğer istemezseniz de bakın burada düzeltme makinesi yaptım. Elmastan geri dönmek istiyorsanız bu makineye gireceksiniz, tamam mı?
Nasıl gireceğiz buna ya?
Şu arkadan gel gel, ben sizi sığdıracağım.
Bu sığmaz ki buna.
<laughs> Tamam, ilk başta fakiri deneyeceğiz o zaman. Hazır mısın fakir?
<laughs> Tamam, bas düğmeye hemen. Nerede düğme, nerede?
Tamam, Sakar'la Pofuduk da buraya gelsin.
Nerede?
Sıraya geçin hemen. Geç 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 geç. Arka arkaya geç. Tamam. Fakir şimdi kodlamaları yazıyorum. Elmasa dönüşüyorsun. Hazır mısın?
Tamam, yaz bakalım.
Dur önce kodları yazacağım. Şöyle yazalım.
Tamam.
Hop. EQ artı 18 75 eksi. Basıyorum tuşa.
Tamam, bas bakalım.
3 2 1 bastım.
Ha?
Aha. Fakir neredesin?
Ana yok burada.
Hah gördüm. Aa fakir niye böyle oldu ya?
Ne bileyim.
Allah Allah. Neyse sen düzeltme makinesine geç. Hadi Sakar sıra sende.
Tamam. Tamam ben de geçtim.
Tamam Sakar şimdi sıra sende. Belki sende işe yarar. Kodlamaları yazıyorum. Şöyle 18 eksi 23. Hazır mısın?
Hazırım, bas hadi bas.
Bastım. Olması lazım. Aha. Ana Sakar da küçüldü. Bir dakika Pofuduk.
Ya bu ne ya böyle? Bu ne abi? Abi.
Sakin ol, sakin ol, düzelteceğiz. Pofuduk sıra sende, belki sende olur.
Hayır ben girmeyeceğim.
Ya kızlar da işe yarıyordur belki. Allah Allah. <laughs> Geç bakalım.
Ya abi ya korkuyorum.
Geç geç, bir şey olmaz. Hadi kodlamaları yazıyorum. Şöyle yazalım önce.
Yaz.
18 eksi 24. Hazır mısın?
Hazırım.
Bastım. Bakalım Pofuduk oldu mu? Lan o Pofuduk da küçüldü. <laughs>
Ya bu ne ya?
Tamam, makinede ufak bir sıkıntı çıkmış. Düzeltme makinesine geçin bakalım.
Nasıl düzelecek?
İçerideki yolu takip et. Şu soldan gir. Sol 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 sol. Yanlış gidiyorsun. Yanlış. Soldan gireceksin. Hayır Sakar, arkadan gireceksin.
Ya bu ne ya böyle?
Hadi girin içeri. Gir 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 gir. Sakar, Pofuduk sen de gir. <laughs>
Melek ablaya söyleyeceğim. Bizi getirdiğin hale bak.
Tamam Pofuduk sıra sende. Tamam gittiler. Arkadaşlar tuzağımıza düştüler. Hadi bakalım gidip şimdi onlarla konuşalım. İşte bu be. Demek siz benimle oynarsınız ya. Sıra bende. Şöyle kapağı da örtelim. Tamamdır. İşte geldik. Aa buradalar. <laughs> Sakar, fakir, Pofuduk yukarıya bakın.
Aha, abi sen niye büyüksün? Biz niye elmas olmadık da küçük kaldık? Hani düzeltme şeyi düzeltiyordu bizi.
Sizi tuzağa düşürdüm. <laughs>
Sen bittin lan, sen bittin. Döveceğim seni.
Hiçbir şey yapamazsın Sakar.
Öldün sen.
Geç şu yerine. Valla vururum bak şapla.
Öldün sen.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben sana yapacağımı biliyorum.
Şimdi buradaki labirentten kurtulmaya çalışacaklar. Bak yanlış yola sakın girmeyin ha.
Yapmıyorum.
Ödülünüz de bir tane elmas.
Yapmıyorum.
Şimdi o elması şöyle koyalım.
Oh, tamam tamam, yapıyorum yapıyorum. Yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi bunlarla oyun oynayacağız. Bunlar bulamayacak, biz de güleceğiz. <laughs>
Ya buradan değilmiş ya. Ulan ben buradan sandım.
Sakar'la fakir birlikte takılıyor. Pofuduk tek başına ilerliyor. Aha.
Ay sandık buldum.
Gel buradan gel, buradan gel. Aa, burada değil.
Pofuduk sandığı buldu.
Gel gel buradan buradan buradan, ben biliyorum ben biliyorum. Gel buradan.
Buradan mı?
Aa, burada da değil.
<laughs> Fakir takılı kaldı arkadaşlar.
Gel gel.
Hadi Sakar yaparsınız siz. <laughs>
Aa, buradan buradan kesin ben biliyorum Biliyorum buradan.
Ya ay oradan değil, oradan değil.
Buradan buradan. Nerede?
Buradan buradan. Ana bura çıkmazmış.
Aha Sakar buldu galiba yolu. Oha, labirenti çözdü Sakar.
Nerede elmas var?
Vallahi elması almaya gidiyor. Aha aldı elması.
Ya hayır ya.
<laughs>
Dur dur dur, ben de bulacağım. Ben de bulacağım, ben de bulacağım.
Ya başka yok mu?
Elması buldun Sakar. Hayırlı uğurlu olsun. Nasıl çıkacaksın buradan? <laughs> Sakar, ne haber?
Ben buraya gideceğim.
Lan beni çıkarın buradan ya.
Fakir.
Yo, çıkartmayacağım. Niye çıkaracakmışım? Elmas ödül diye kandınız işte böyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bana yaptıklarından sonra onlara eziyet gibi geldi. Daha fazla böyle troll istiyorsanız da bana yorumlarda belirtin bunu. Uğraşıp dursunlar şimdi.
Bunun çıkışı yok ki.
Çıkış yok zaten, gel buradan buradan.
<laughs> Bakalım sandıkta ne yapacaklar.
<laughs> İşte bu.
Oha.
Kaçacağım, kaçacağım.
Fakir dışarı çıkmış.
Kaçacağım.
Fakir, nereye gidiyorsun?
Gelmez.
Gördün beni. Kırma, kırma onu. Kırma, ne olur kırma. Ne olur kırma.
Ölmek mi? Abi kayboldum.
Fakir, çıkabiliyor musun? <laughs> Aa, Sakar da gelmiş. Şu merdiveni alayım. Lan Sakar merdiveni aldı. Bırak lan onu.
Koy, koy, koy. Koy, keltoş koy. Koy, koy, koy. Koy hadi koy. Aa, koydu. Çık, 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 çık.
Aa, çıkmaya çalışıyorlar. Hayır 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 hayır.
Aa, çıkamadım.
Kırdım işte bu. <laughs>
Ay fakir.
Koy, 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 koy. Koy, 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 koy.
Lan merdiveni bir de aldılar. Oha, çıkmaya çalışıyorlar. Pofuduk geldi şimdi de.
Gel gel.
Fakir, nasılsın orada?
Hadi çık, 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 çık. Koysana.
Bakalım kapağı açabilecekler mi? <laughs>
Lan çıkamıyor.
Allah.
Buradan çıkamıyor.
Gel gel gel.
Vallahi çıkıyorlar. Sakar kapağa kadar geldi.
Aynı anda açalım kapakları. Üçümüz güçlü açarsak açarız.
Ay biz burada kaldık. Biz burada kaldık.
<laughs> Çıkamıyorlar. <laughs>
Yetmiyor.
Ya.
Toprağa vur fakir, toprağa.
Bir dakika.
Hadi aşağı gelin de konuşalım sizinle.
Bir dakika. İlla sen bizi şimdi buradan çıkarmıyor musun?
Yo, çıkartmayacağım.
Emin misin? Bekle şimdi.
Eminim.
Sana ben şuradan paraşütümü alayım. Geliyorum oraya. Aa, ben geliyorum. Gel buraya.
Fakir geliyor vallahi. Hani paraşüt fakir?
Ya taktım kafaya. Geliyorum bak, paraşütle geliyorum.
Aa, vallahi paraşütle iniyor. <laughs>
Şimdi lan akşam gösterdik.
Allah. Gel buraya gel. Sen kimi öldürüyorsun ha? Gel buraya gel. Bir tane de şöyle kafana vurayım.
Ne bırak?
İn aşağı.
Bırak. Bırak.
Aşağıda vuracağım. Hazır mısın fakir? Gel buraya gel. Kaçma. Gel buraya.
Ölüyorum. Bir tane vursan ölürüm. Bir tane vursan ölürüm.
<laughs> Lan Pofuduk nereye gitti? Ana, bunlar saklanıyorlar. Buldum. <laughs> Pofuduk.
Ya saklanmıyorum.
Lan.
Ya ah ah.
Fakir gel lan buraya. Seni çıkartmayacağım buradan.
Ölüyorum. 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 Vurma vurma vurma.
Tamam fakir, sana bir şans sunacağım.
Ne şuna?
Eğer bu parkuru, yani bu labirenti bir seferde yaparsan sana elmas vereceğim.
Tamam. Geri mi döneyim şimdi?
Aynen, ilk baştan başla bakalım. Elması da şöyle koyalım buraya. Bakalım bulabilecek mi? <laughs>
Gel gel.
Gel Sakar gel.
Aha labirenti kuruyor manyak. Lan bunlar nereye gitti? Buradan çıkmışlar mı bunlar? Aha buldum sizi. Ne haber?
Ezdi bizi ezdi bizi.
<laughs>
Nereye kaçacağım dur.
Pofuduk, Sakar. Bak kaçamazsınız benden. Gelin buraya.
Abi ben sana bir şey yapmadım.
Elmasım nerede? Elmasım nerede?
Şunlara bakın, eve gidiyorlar. Neyse bunlar 10 günde eve gider arkadaşlar. Ben gidip fakirle uğraşayım. Fakir.
Bitirdim.
Aha.
Bitti.
Almışsın elması.
Almadım, ver elmasımı.
Diyor almışsın. Neyse fakir şey diyeceğim. Silah sıkıyor. Sen buradan hiç çıkamayacaksın fakir. Görüşürüz. Kapatacağım burayı.
Ne olur gel.
Dönüşüm makinesine gidiyorum. Dönüşüm makinesine gidiyorum.
Şurayı da kapatalım, hop tamamdır. Şurayı da bakın bakın ne yapmışlar arkadaşlar. Şunlara bakın, akılları sıra kaçmaya çalışıyorlar. Şunu hemen kıralım. Sakarla fakir nerede? Aa, Pofuduk'u gördüm. Pofuduk ne haber? <laughs> Niye ya, ne oldu Pofuduk?
Abi gelme ya. Ben sana küstüm.
Siz beni çıldırtıyordunuz.
Jetpack taktım.
Ben sana ne zaman dedim?
Lan fakir.
Jetpack'im var.
Oha fakir, sen nasıl çıktın oradan?
Jetpack sırtında görmüyor musun?
Ana çıkmış harbi. Sakar nereye gitti acaba? Bir de Sakar'a bakacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Lan nereye gitti bunlar ya? Allah Allah, tuzağa düşürdüm ama <laughs> kaçmayı başardılar arkadaşlar. Aha buldum Sakar'ı. Ne haber? <laughs> Sakar gel, sana bir şey diyeceğim. Eğer seni düzeltirsem fakiri kovalar mısın?
Kovalayacağım, dur dur. Ben düzelmenin yolunu biliyorum. Makineye gidiyorum ben.
Makineye mi gidiyorsun? Ha valla. Pofuduk da makineye gidiyor. <laughs>
<laughs> Nereye gideceğim?
Aha.
Sakar abi şöyle.
Şu fakiri bir yakalayalım. Gel lan buraya. Sinek gibi kaçıyorsun ha. Gel buraya gel.
Sağdakine mi? Buna mı?
<laughs>
<laughs>
Çıkamıyorum, boyum küçük.
Makineye bile çıkamıyorlar. Ulan fakir, seninle sonra görüşeceğim. Diğer bölümde seninle ayrı ayrı görüşeceğim fakir.
Bana öyle artistlik yapamazsın, seni var ya mahvederim ha. Ben şurayı.
Fakir seni yok etme kodunu yazayım mı? <laughs>
Hayır, öyle bir şey olma. Kendi çevir.
Tamam hadi gelin sizi düzelteceğim. Sakar da çıkmaya çalışıyor, boyu yetmiyor. <laughs> Sakar.
Yo boyum yetmesin ya. Gel senin itilim, dur gel. Aa, hadi.
Tamam aynı anda çıkın hadi, geç geç geç. Şimdi tuşlara basacağım, hepinizi düzelteceğim. Arkadaşlar şunları artık düzeltelim, yazık çünkü.
Tamam.
Şöyle kodları yazalım. Artı 17 soru işareti alt tire eksi 178. Basıyorum tuşa. Bastım. Düzelmeleri gerekiyor şu an, bakalım.
Allah Allah.
Allah düzelmişler. Tamam tamam durun.
Buraya gel.
Allah vallahi kovalıyorlar beni. Arkadaşlar bugün de Sakar, fakir ve Pofuduk'u trollemeyi başardık.
Bekle bekle.
Allah vallahi geliyorlar.
Aha, başardın başardın. Bak şimdi.
Hayır, uyandırıcım var.
Tamam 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 durun.
Geri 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 dur.
Allah. <laughs>
Allah Allah.
Kaçma kaçma. Ölürsün, kaçma.
Para veririm size, para veririm size. Luna Park için para.
Aa, tamam oğlum.
Ne kadar? Ne kadar?
Oğlum geri bas. Geri basın lan, geri basın lan. Onu artık ben koruyorum. Geri bas.
Tamam tamam tamam, bir saniye. Size para vereceğim, beni serbest bırakın, tamam mı?
Tamam tamam, uzaklaşın. Uzaklaş uzaklaş.
Pofuduk'a 3 dolar vereceğim. Fakire çok vereceğim. Fakire...
Bana çok, bana çok.
Dur önce Sakar'a vereyim. Tamam Pofuduk ya, al bir tane.
Bana çok ver.
Sakar'a da 1, 2, 3 dolar. Fakire de... Neredesin fakir? Heh.
Buradayım.
Fakire de 1 dolar.
Başka?
Yeter fakir, en büyükleri sensin.
Evet Sen.
Hayır tamam dur vereceğim. Tamamdır vereceğim. Allah.
Bitmiş.
Ben seni koruyorum abi, kaç.
Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Pofuduk koru beni. <laughs> Allah. Efendim Sakar.
Öldün sen, öldün. Öldün sen.
Gel gel bir şey diyeceğim, gel.
Ne oldu ya?
Telefonda birisi seninle konuşacakmış. Bak alsana şu telefonu.
Ver bakayım kim arıyor. Konuşalım. Alo.
Merhaba Bay Doktor, ben Herobrine.
Merhaba Herobrine mi? Senin ne işin var lan burada?
Çocuklara parasını vermezsen geliyorum oraya.
Tamam vereceğim gelme ya, Allah'ım yarabbim. Tamam.
Tamam hadi hadi bekliyorum, bak izliyorum seni.
Tamam hadi görüşürüz. Ulan Sakar seni Herobrine'e de başlayacağım. Alın paraları. Bu Pofuduk'un.
Kaybettim.
Bu fakirin. Bu da Sakar'ın, başka param kalmadı.
Tamam tamam tamam, yeterli fakir, hadi gidelim gidelim kapıya.
Senin canını bu parayla birlikte bir gün boyunca bağışlıyorum. Yarın ölümün olacak. Heh, hadi gidelim.
Pofuduk sen de mi onlardansın?
Hayır.
Bence de biz seninle bunlara plan kuralım. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla troll videosu istiyorsanız her... <gasps> Ulan fakir şimdi yakaladım seni.
Kim vurdu?
Yürü yakala şu fakiri.
Abi al al. Abi al.
Ver bakayım şunu bana. Aha işte bu.
Bunu da bunu da.
Bekleyin lan geliyorum. Nereye gitti bunlar?
Bunu da bunu da.
Keskin nişancı fakir.
Onu da ver bakayım. Aha şimdi seni yedim fakir. Kaçamazsın.
Al tabi. Abi evin üstündeler.
Geliyorum.
Allah!
Allah. Aha çıktım çatıya.
Allah!
Gelin lan buraya. Önce Sakar'a. Nerede bu fakir?
Yukarıda kafanın üstüne bak.
Aha.
Uçuyorum ben.
Lan hile yapıyorsun sen.
<laughs> Ay jetpack var bak. Al sana da vereyim. Allah niye aldım?
Gel buraya gel göstereyim gel. <laughs> Aha ben de jetpack aldım.
Elimden düşürdüm jetpack'i. Sakın bana.
Ben de aldım. <laughs> Gel bakalım buraya.
Allah yandık.
Gel gel kaçma.
Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Bırak beni.
Neyse arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Ben fakiri yakalamaya gidiyorum. Abone olmayı da unutmayın. Hadi bay bay.
Abi inemiyorum inemiyorum.
Gel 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 gel. Düt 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 düt.
Hop dur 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 dur.
Yavaş be. Yavaş sür herhalde.
Oldu mu?
İn bakayım.
Oldu Pofuduk hadi in aşağıya.
Oldu.
Tamam durun.
Hadi hadi şu malzemeleri indirelim.
Ben şunları aldım. Köpek kulübeleri bende.
Şurayı da açalım. Buranın kapısı buradanmış.
Evet.
Şöyle şunları da alayım.
He abi köpek kulübesini dışarı mı koyacağız?
Köpek kulübesini dışarıya koyacağız. Şu köşeyi görüyor musun? Bak oraya koyacağız.
Buraya koydum.
Hayır fakir ya, garajın kapısına olmaz. Manyak mısın? Hadi git
Oo.
Abi şuraya, buraya.
yerine koy.
Abi buraya getir. Fakir abi. Buraya getir.
Nereye?
Buraya. Buraya.
Tamam.
Köpeğin kulübesini belirliyoruz ya.
Koydum.
Neyse arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada Doktor Ailesi videoyu beğenmeyi de unutmayın ha. Hadi bakayım gücünüzü gösterin o videoda. Şimdi ben bunlara yalan makinesi hazırladım. Daha onu anlatacağım. Hemen şu eşyaları toparlayıp geliyorum.
Abi fakirin evini koyduk evin önüne. <laughs>
<laughs> Fakirin evini mi? <laughs> Ve bizde tek eksik şu an köpek.
Evet.
Köpeğimiz yok arkadaşlar. Oha orada bir şey gördüm.
İşte fakir abi.
Hii, köpek gördüm orada. Oha.
Abi beni bekle.
Nerede? Aa dur kayışı alıp geleyim.
Yakalayacağım yakalayacağım.
Abi bu da bu da bu da bu da bu da.
Aha buldum. Hop gel bakalım yakaladım. Kaçamazsın.
Sen neredesin?
Artık bizim de bir evcil hayvanımız oldu arkadaşlar.
Koy yere. Yere koy.
Buna ismi yorumlarda siz belirleyin.
Yere koy. Yere koy. Ya kayış bağlayacağım.
Adı fakir olsun.
Hayır ya, önce kemik vermemiz gerekiyor.
Kayış bağlayacağım ben.
Kemik almıştık.
Kayış mı?
Ben de.
Bende yok.
Tamam Pofuduk bunu evcilleştirecek şimdi.
Çekil fakir.
Tamam ya tuttum.
Aa, evcilleşmedi hala ya.
Almıyor.
Ha sevdi.
Ha acil
Tamamdır. Kaldır bakalım ayağı Pofuduk ona.
Ya ayağa kaldır şunu. Gel.
Tamam buna yorumlarda siz belirleyin arkadaşlar.
Adını ben koyayım mı?
Hayır Pofuduk, izleyiciler koysun ya.
Şuraya bağla baba,
Ay ben koyacağım.
Çok güzel, köpeğimiz de oldu.
Sana ne ya? Köpeğimi bağlamayacağım.
Neyse arkadaşlar, şöyle zaman kaybetmeden şu eşyalara bir bakayım, hepsini almış mıyım? Daha yalan makinesini tamir edeceğim. Bazı eşyalar eksikti, onları aldık.
Aldık aldık, ben baktım hepsine.
Tamam, arabayı garaja da fakir park eder. Şöyle açalım garajı.
Tamam, ben park edeyim.
Pofuduk gel hadi yanıma. Şimdi şunlar
Abi bende sokak lambaları var. Nereye koyacağım?
makine için. Dur Pofuduk, koyacağız onları. Şimdi televizyonu şöyle koyalım. Ya da şöyle, aynen. Oo, çok güzel oldu valla. Bu saati de buraya koyarsam süper.
Biraz. Ya ay ortala biraz bunu.
Pofuduk çok güzel oldu.
Uy abi.
Koltukları ver bakayım.
Abi çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk.
Oha. Ne oldu la?
Nerede, nerede, nerede? Çabuk gel, çabuk gel. Bak nasıl park etti ikisinin arasına.
Bakayım bir. İnşallah vurmamışsındır. Oo güzel.
Bak. Çok iyi değil mi?
Allah'tan kırmızı M3'ümüze bir şey olmamış. Bu araba benim için çok değerli. Bakın çok güzel. Gerçek hayatta da bundan kullanıyorum. Neyse hadi gidelim.
Lan bu köpek niye buraya geldi?
Evde dolaşıyor.
Tamam.
<laughs> Pofuduk ne yaptın ya?
Koltukları nereye koyacağız?
Köpek kırdı.
Ya Pofuduk yalan söyleme ya. Bu böyle değil ya. Şu halıları malları verin bakalım.
Ay köpek kırdı.
Şu eşyaları getirin.
Ha, koltukları böyle koyalım.
Saat de yok. Hayır, koltuklar öyle olmayacak. Çekil. Kır şunları.
Aa, her şeye karışıyorsun ya.
Aa, kırılmıyor bunlar.
Bilmiyor.
Aha, balta lazım. Dur ben baltamı çıkartayım. Hop şöyle.
Sen halıları ver bakayım bana.
Al onları. Ben şu baltayı da kırayım.
Tamam. Pofuduk. Pofuduk nerede? Heh, buradasın.
Buradayım, nerede?
Sen de dışarıya çık, sokak lambalarını koy.
Nereye koyayım?
Hadi sonra yalan makinesine gideceğiz daha ya. İşimiz gücümüz var fakir.
Nereye koyayım?
Ya.
Ver bana. Şöyle alayım onları. Hop. Buraya L koltuk gibi yapmamız lazım bizim. O da şöyle olur. Şöyle şöyle şöyle. Bakayım nasıl oldu.
Bir tane abi koy.
10 numara oldu.
Onları koy.
Şunları da koyacağım. Bak fakir nasıl oldu?
Güzel, beğendim.
Tamamdır, bunlar da kalsın şöyle. Şimdi burada bir saat eksik. Pofuduk kesin saati aldı. Kız gel buraya, saatimizi ver.
Saat bende yok abi.
Kesin köpek aldı değil mi Pofuduk?
Evet.
Yo, bu çocuk çok yalan söylüyor bugünlerde.
Ve ona geri ver.
Neyse.
Bende saat yok.
Arkadaşlar biz de hemen şu yalan makinesini tamir edelim o sıra. Şöyle şu eşyalarımı alayım.
Hemen soralım. İlk soru. Saat 10'da mı? Saat 10'da mı?
Şöyle tamamdır. Şunu da şöyle bağlayalım. Çekil bakayım fakir oradan, bak bozacaksın makineye.
Tamam ya, ben de baktım.
Şimdi şuradan güç kablosunu aşağıya indireceğiz. Şunu kır. Şuraya da gerek yok. Tamamdır. Şuradan şurayı kıracağız. Şöyle şöyle. Tam şuraya koymamız lazım. Evet, çok güzel oldu, tamamdır. Yok, şurayı bağlamamışım. Şöyle bağlayalım.
Hadi ya, bir şey beceremedin.
Tamamdır. Of ya, o kadar zor ki yaparken çok zorlandım bunu. Ne yapayım?
Hadi gel bakayım şuraya. Saat sende mi değil mi soracağız sana. Ha orada. Gel bakayım.
Pofuduk çok güzel yapmış bu arada. Direklere bak fakir. Artık geceleri burası karanlık olmayacak.
Güzel.
Şuraya bir de basket sahası yapsak.
Beğendin mi abi?
Evet, çok beğendim.
Otur.
Bak ben bu evin etrafını da çevireceğim.
Hadi hadi yürüyün yalan makinesine.
Ben taşıyamıyorum ya.
Siz de şimdi daha neler neler oynayacağız. Gelin gelin. Şimdi makinemiz
Otur bakayım Pofuduk.
Nereye?
burada. Arkadaşlar önce makineyi anlatayım size. Pofuduk fakir. Makineyi size de anlatıyorum, tamam mı? İyi dinleyin beni.
Tamam.
Tamam.
Şimdi buraya birisi oturuyor. Otur Pofuduk.
Ödedim.
Pofuduk'a sorduğumuz soru yalansa buradaki ışık yanıyor arkadaşlar. Ama önce fakirden başlayacağız.
Hayır Pofuduk'tan başlayalım. Şu saati soracağım. Saat 10'da mı?
Doğru söylüyorsun. Geç bakayım Pofuduk.
Ya ay saat bende yok.
Geç geç.
Tamam, makine hazır.
Sor bakayım abi.
Şu köpeği de biraz öteye götürelim. Pofuduk otur şunu.
Harbi ya. Oturt şunu.
Gel fakir.
Fakir mi?
<laughs>
Aa döverim lan ben bu köpeği.
Ya köpüş onu ısıracak.
Ha bu da köpüşüme.
Bak bak üstüne doğru gidiyor fakirin. <laughs>
Ay otur.
Tamam oturdu. Sor bakayım Pofuduk. Otur bakayım Pofuduk, soralım şimdi sana.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yerden bir yerden hatırlıyorum. Melek ablam da beni okulda böyle bir yere soktu.
Aa Pofuduk sen ne anlatıyorsun ya? Hadi fakir başla soruya.
Tamam. Saat sende mi? Ha, kırdın değil mi saati? Saati kırdın mı?
Saati kırmadım.
Bakalım.
Aha.
Aha. Yalan. <laughs> Dedim sana bak.
Yalan. Gel bakayım buraya, gel gel şu saati alalım Pofuduk.
Saati kırmış.
Ver bakayım saati.
Ver bakayım o saati.
Hayır bir daha sorayım. Yanlış bu makine.
Ya nesi yanlış ya, yandı.
Yok.
Neyse dur sönsün bakalım. Bu sefer ben soracağım.
Ha söndü.
Otur bakayım
Tamam.
Tamam.
Pofuduk şuraya. Arkadaşlar bu soruyu sizin için soracağım. Pofuduk gerçekten YouTube izleyicilerini seviyor mu?
Evet seviyorum.
Hemen bakalım.
Bakalım. Ha yanmadı, seviyor galiba.
Aha seviyor galiba. Oha ilk defa doğru cevap aldık.
<laughs> Seviyorum tabii.
<laughs> Tamam sırada diğer soru.
O yüzden bu videoya... Hayır ya bir dakika. Bu videoya like at.
Tamam like atın arkadaşlar videoya. Hadi bakalım Pofuduk diğer soru.
Ya ben de mi yine?
Evet otur otur.
Otur otur daha bitmedi.
Aa bak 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 bak.
<laughs> Saati alayım bakayım fakir.
Bak saat çıktı bak. Bozmuş bozmuş, çöp bu. Fırlatıyorum. Hop hadi görüşürüz.
O uzaya gitti o. <laughs> Neyse.
<laughs>
Tamam Pofuduk diğer soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Pofuduk gerçekten kaç yaşında?
5.
Bakalım yanacak mı? Aa yanlış diyor.
Aha.
Aha.
Yalan. Kesin 4 yaşında bu.
Yalan söyledim demek.
Harbi yalancı seni. Kaç yaşındasın? Doğruyu söyle.
Tamam 4.
4 yaşında. <laughs> 5 bile değilmiş.
Aha. <laughs> Bak 4 4.
Tamam sırada ben varım. Çekil bakayım. Bir kere de bana yapsınlar ya. Değil mi arkadaşlar? Ben de merak ediyorum. Şöyle oturalım.
Tamam.
Hazırım.
Ben sorayım mı?
Sor.
Ben soruyorum. Gerçekten beni seviyor musun?
Pofuduk'u gerçekten seviyorum evet.
Bakayım.
Ha, doğru seviyormuş.
Ana doğru söylüyor.
O zaman bir tane ver, bir tane ver.
Ya doğru söyledim tabii ki. Tamam sıra fakirde.
Bir tane en çok beni mi seviyor? Beni seviyorsun değil mi en çok?
En çok seni sevmiyorum.
Bakayım. Ha?
Aa, kimi seviyorsun peki?
Kimi seviyor?
En çok Meloş ablanızı seviyorum. Sonra Pofuduk'u seviyorum. Fakiri seviyorum.
Bakalım.
Sakar'ı seviyorum.
<laughs>
Doğruymuş. Niye en çok beni seviyorsun?
Vallahi doğru 3'te 3 yaptım. <laughs> Tamamdır sıra fakirde.
Niye sevmiyorsun beni en çok? Niye beni en çok seviyorsun?
Otur
Hadi
Yok beni en
anlatacağız.
sen ol.
çok sevmiyorsun.
Tamam sıra Pofuduk'ta. Hadi bakayım Pofuduk göreyim seni. Öyle bir soru sor ki kalsın öyle.
Tamam. Benim Meloş ablamın altınları vardı. Onlar bir anda yok oldu. Onlar sen ne aldın?
Hayır.
Aha.
Bak. Ben almadım çünkü Sakar aldı.
Aa doğruymuş. Oha ne?
Ana.
Sakar mı aldı?
Bak beni boş yere soktunuz.
Ulan Sakar. Seni de görmeyeyim oğlum.
Bak hatta sor Sakar mı aldı?
Tamam sıra bende.
Sakar mı aldı diye bana sor.
Hayır hayır ben daha güzel bir soru soracağım. Arkadaşlar hazırsanız geliyor soru.
Tamam sor.
Fakir sen gerçekten 12 yaşında mısın?
Evet.
Aa yanlış.
Bakalım.
Aa yanlış. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ana.
Ne oldu? Ne oldu?
Yanlış.
Ne yapayım, 11 yaşındayım, ne yapalım?
Zaten anlamıştım. Bıyıkları var arkadaşlar. Bu yaşta bıyık mı olurmuş ya?
Hayır ben 11 yaşındayım.
<laughs>
11, 11, 11, 11, 11. Ben Büyülen.
Tamam, bir soru da Pofuduk sorsun o zaman. Makine bak ısınmaya başladı ha, çabuk yapalım.
Ben soruyorum.
Tamam sor.
Tamam. Ama ne soracağım ki abi?
Çok güzel bir soru biliyorum. Şey sor, şey sor. Annem baban öldü mü de.
Tamam. Annem baban gerçekten öldü mü?
Evet. Bakalım.
Aa, ölmemiş. Oh, ulan fakir.
Aa, yalan.
Gel lan buraya.
Yalan.
Bana dünyanın en büyük yalanını söyledin. Gel buraya gel. Seni var ya almayacağım bir daha bu eve.
Lan benim haberim yok. Öldü diye biliyorum ya ben. Gelmiş. Ben öldü diye biliyorum. Allah Allah.
Ama yine de hayır.
Nereden
Öldüğünü bilseydin burası yanmazdı. Ama öldüklerini biliyorsun demek ki yalan söyledi.
Tamam. Soralım. Bak.
Abi yalan söyledi.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Bir dakika. Anne babamın.
Kafam şişti ya.
Dur bir dakika.
Ben gidiyorum, makine sizin olsun Allah'ım ya.
Bir dakika. Bir şey soracağım ya, gel şuraya.
Vallahi uğraşılmıyor bunda arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kafam beynim gitti. Neyse. Şuradaki taşıyı düzeltelim. Koltuk takımımız geldi. Televizyonumuz geldi.
Bu makine yalan söylüyor.
Komodin yok. Yemek masası, çocuk odası lazımmış.
Kıracağım bu makineyi.
Tamam.
Göreceksin. Bu makine yalan
Bu saati.
Abi ben tuvaletteyim.
söylüyor.
Fakir ne yapıyorsun lan? Oha, makineyi kırıyor.
Yalan makine.
Hayır yapma, hayır.
Yalan makine. Yalan makine. Yalan makine bu. Benim haberim yok yaşayıp yaşamadıkları. Allah Allah, nereden bileyim ben?
Ya Pofuduk bak kırma oğlum makineyi, manyak mısın sen ya? Bak vallahi buna iyi para verdim he.
Bana ne, yalan söylüyor bu makine. Benim haberim yok. Bak soralım hatta. Fakirin anne babasının öldüğü haberi var mı? Diye sor bana. Sor bana.
Tamam soralım o zaman. Çok istiyor arkadaşlar. Fakirin anne babasının öldüğünden haberi var mı?
Yok. Bakalım. Ha, ne oldu? Ne oldu?
Aha doğru lan, harbi doğru. <laughs> Tamam ya tamam, sakin ol.
Haberim yok diyorum ben. Ama yaşıyorlarmış.
<laughs> Şu saati bulmam lazım.
Bulalım mı onları?
Fakir şu git saati getir hadi.
Ha?
Bak videoyu bitireceğim ha, saati koymam lazım, yürü.
Ha? Abi saati ben fırlattım.
Bilmiyorum, git bul yenisini. Pofuduk.
O kırık, hiç gidemem.
Nerede bu kız ya?
Abi tuvaletteyim.
Tuvalette misin? Oha nerede bu kız ya?
Karnım ağrıyor.
Üst katta mı?
Neyse Pofuduk'u arkadaşlar ellemeyelim. Fakir saat nerede?
Hadi attım, fırlattım, yok oldu, unut saati.
Ya saat lazım bize Allah'ım ya, ben o saati koymak istiyordum arkadaşlar, neyse.
Yenisini sipariş et. Yenisini sipariş et.
Tamam, başka da ürün kalmamış.
Hatta ben şu arabayla gideyim alayım. Dur. Şu arabayla gideyim alayım hemen. <laughs> Hep sürmek istiyordum bu arabayı.
Fakir hayır hayır hayır, sürme bunu. Bak çarparsın, pahalı bu araba. Hii. Ehliyeti de yok, gitti la.
Allah gitti bir tane ışık. Allah.
Allah ışığı kırdı. Arkadaşlar ulan araba gidiyor. Neyse doktor ailesi, kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Şu Pofuduk'a bakayım. Ulan fakir seninle de görüşeceğiz. Milyonluk araba o ya. Tamponu gitse vallahi 100 milyar ha. Nasıl ödeyeceğim onu ben?